Merhaba, ben İtalya Eğitim Danışmanı Ulvi Uslu. Bugün sizlere son günlerde basında sıkça yer alan İtalya eğitim vizelerinin durdurulduğuna dair haberlerle ilgili doğru bilgileri aktaracağım. Bu tarz haberler ne yazık ki yeterince araştırılmadan yapılıyor ve öğrenci ve veliler arasında gereksiz bir panik havası oluşturuyor. İtalya eğitim vizesi için başvurular her yıl Mayıs-Haziran aylarında açılır ve Kasım ayı sonunda da kapanır. Bu standart bir uygulamadır ve bunun istisnası olarak Ocak veya Şubat aylarında başlayan bir yıllık master programları ve diğer farklı tarzda bazı programlar bulunur. Ancak en çok talep edilen üç yıllık lisans bölümleri ve iki yıllık yüksek lisans bölümlerinin başvuruları biraz önce bahsettiğim gibi Mayıs-Haziran ayında açılan, açılan ve Kasım ayı sonunda kapanan prosedüre tabidir. Bu süreçte İtalyan Üniversite ve Araştırma Bakanlığı'nın her akademik yıl için yayınladığı yönetmelikte de mutlaka bu son tarih belirtilir. İçinde bulunduğumuz ve Eylül-Ekim ayı itibariyle başlayan iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılı içinde eğitim vizesi başvuruları yirmi dokuz Kasım itibariyle sona erdi. iki bin yirmi beş yılında eğitimine başlayacak öğrencinin vize başvuruları da yine her yıl olduğu gibi standart prosedür gereği Mayıs-Haziran aylarında başlayacak ve önümüzdeki iki bin yirmi beş Kasım'ın sonunda da sona erecek. Aracı kuruluş olan İDATA'nın e, yayınladığı duyuruda akademik yıl belirtilmediği için maalesef bu durum eğitim vizelerinin tamamen kapandığı gibi bir durum olarak algılandı. Biraz önce belirttiğim gibi iki bin yirmi beş yılında eğitimine başlayacak olan öğrencileri etkileyen herhangi bir durum yok ve bu uygulama standart bir prosedür. Bu yıl iki bin yirmi üç yılına kıyasla ciddi bir artış gösteren başvuru sayısından dolayı vizelerin sonuçlandırılmasında gecikmeler yaşandı. İtalya eğitim vizesi başvurusunda dikkat edilmesi gereken bazı püf noktalar var. Bunlardan en önemlisi öğrenciye sponsor olacak kişilerin finansal durumu. Öğrencilerin en çok zorlandığı kısım burası oldu. Bu sebeple iki bin yirmi beş yılında eğitimine başlayacak olan öğrencilerin bu süreci olabildiğince erkenden planlaması ve e, tüm detayları üzerinden planlaması oldukça önemli. Başvuru dosyasında belirtilen finansal durumun tutarlı olması, resmi gelir niteliğinde olması ve güçlü belgelerle desteklenmesi vizenin olumlu sonuçlandırılmasında en önemli etken. Bu yıl bu konularda yaşanan problemler de profesyonel destek almanın önemini aslında bir kez daha göstermiş oldu. Başvurularda eksik belgelerin olması veya finansal durumu kanıtlayan belgelerin yeterince açık olmaması süreçte aksaklıklara sebebiyet veriyor. EduScala olarak vize ve İtalya'daki eğitim sürecinin tüm aşamalarında sunmuş olduğumuz profesyonel danışmanlık hizmetleriyle ortaya çıkabilecek problemlerin çözümlerine katkılar sunuyoruz. İtalya'da eğitim sürecinin Türkiye ve İtalya'da tüm aşamalarında öğrencilerimize birebir destek sunuyoruz. Vizelerle ilgili olarak da başvuru dosyasının hazırlanmasından belgelerin doğru şekilde düzenlenmesine kadar tüm detayları titizlikle ele alıyoruz. Vize sürecinin ve İtalya'daki resmi prosedürlerin karmaşık yapısı da bu profesyonel destek alma sürecini gerçekten önemli hale getiriyor.
Bu tür yanlış haberlerin panik e, havası yaratmasına engel olmak için en doğru ve en güncel bilgileri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer siz de İtalya eğitim hayalinizi gerçekleştirmek istiyorsanız ve bu süreçle ilgili sorularınız veya endişeleriniz varsa bize her zaman ulaşabilirsiniz. Doğru bilgiye ulaşmak ve bu süreçte hata yapmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.